Merhabalar sevgili Oğlak Burcu, Oğlak ve yükselen Oğlaklar, Aralık 2021 falınıza bakacağım. İnşallah güzel şeyler çıksın. Duymak istediğiniz şeyler daha doğrusu çıksın. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor. Bir sevinciniz var ama biraz buruk bir sevinç. Yani sevinciniz kursağınızda mı kaldı, hevesiniz kursağınızda mı kaldı yakın zamanda bir konuda? Yani bununla ilgili bir tekrar nasıl diyeyim, mesela kötü bir üzücü bir olay yüzünden ertelenen bir durum olabilir. Mesela ertelenmiş bir düğün, işte ertelenmiş bir gezi, bu tarz bir şey, yani daha önce kursağınızda kalmış, tekrar gündeme gelecek. Şimdi tekrar onunla ilgili bir sevinciniz var, yani yeniden yapılacak görünüyor. Bir konuda yolunuz hiç ummadığınız bir yere çıktı. Yani başka bir yere gitmeyi umarken, başka bir duruma gelmeyi umarken şimdi işler bambaşka bir yere evrilmiş. Bir ilişkiyle ilgili bu. Bakın burada iki kişisiniz, görüyor musunuz? Şurada yani yolun başında ya düz gitmeyi, hani ulaşma istediğiniz yer burada, yani düz gitmek istemişsiniz ama yol böyle kıvrılmış ve başka bir yere gelmiş. Bu bir insan ilişkisi. Hani mesela arkadaş olayım derken düşman olmak ya da dost olayım derken işte biraz böyle rakip kazanmak gibi gibi farklı bir yere, ne umuyordum ne buldum gibi bir şey olmuş bu ilişkide ve burada artık bir ayrılık, hani bak istemediğimiz yerlere vardı bu iş, bunu bitirelim. Bu şöyle bir şey de olabilir, bir ortaklık, hani bir ortaklıkla başladığınız bir yola, tıpkı hani bir çiftin beraber karar verip evlenmesi ve birkaç ay sonra ya biz galiba bir arada yapamıyoruz, mutlu oluruz sandık ama bak başka bir yere geldi, birbirimizi yıpratıyoruz, ayrılalım der gibi. Burada bir konuşma, yani önemli bir konuşma yapılıyor. Bu yolu ya düzelteceğiz ya bırakacağız gibisinden. Artık işle mi ilgili, özel hayatınızla mı, bir dostluğunuzla mı onu bilemiyorum ama önemli bir aşamaya gelmiş bu ilişki. Üç parçalı bir kısmetiniz geliyor ama biraz ağır ağır geliyor. Yani bir nasıl demeli? Sanki böyle birbiri üstüne binmiş 3 tane vagon. O yüzden hani böyle devrilmesin diye aheste aheste geliyor yani. Çok yavaş yavaş, hiç acele etmeyin. Bu sizin yaptığınız bir şey bence. Yani işle güçle ilgili ya da eğitimle ilgili hani bir hedef belirlemişsiniz, oraya doğru yürüyorsunuz. Acele ederseniz bir an önce hani varayım, bir an önce kazanayım, bir an önce bilmem ne diye devrilebilir. Hani üçünden de olursunuz. Ama yavaş yavaş ilerlerseniz, acele etmezseniz üçünü de alacaksınız. Yani üç kazanç birden elde edeceksiniz bu işin sonunda. O yüzden yani bunu bir uyarı olarak alın. Her ne konuda acele ediyorsanız bir an önce sonuç görmek, bir an önce kazanç elde etmek, bir an önce verim almak, hasat toplamak istiyorsanız sakin olun. Biraz böyle tamam şimdi olmasın, biraz daha sonra olsun. O rahatlığa bırakın kendinizi ki hani üçü de gelsin. Olmamış meyve daldan toplanmaz yani acele edip de bugün toplayayım diye.
Sonra hiçbirini satamazsın, elinde kalır. Buna benzer bir şey yani, hiçbirini yiyemezsin, acı olur. O yüzden acele etmeyin. Ya o kadar da güzel aydınlık ki hani üç parça birden, yani çok gerçekten kazançlı çıkacaksınız eğer hiçbir konuda acele etmezseniz. 3 kişi bir toplantı yapıyorsunuz. Dördüncü bir kişi buraya böyle sert bir adımla girecek. Yani burada 3 kişi hemfikir bir konuda, yani şunu yapalım, toplanmışız bir masa etrafına, şunu yapalım, hepimiz hemfikiriz. Birisi hayır efendim yapamazsınız diye dördüncü bir yani itiraz sesi olarak içeriye adım atacak bir dördüncü kişi var. Ve aslında burada konuşulan şey o kişiyle ilgili de olabilir direkt. Ya böyle mesela iş yerinde olur, hani işle ilgili bir kural, üç kişi hem fikir olur, birisi itiraz eder ya öyle bir şey. Veyahut da belki işte dediğim gibi o kişiyle ilgili bir problem, mesela bir şey yaşandı ve sorumlusu o, hepiniz bunun farkındasınız ama o kişi hayır diyor, sorumlusu ben değilim. Yani bu tarz bir itiraz da olabilir. Yani bu kişiyi sakinleştirmek, o sert tavrını yumuşatmak burada size kalacak. Diğer iki kişi ilgilenmeyecek. Burada arayı bulacak olan, onu sakinleştirip yatıştırıp dengeye getirecek olan siz gibi görünüyorsunuz. Çok hareketli. Yani oğlaklar Aralık ayı gerçekten özellikle bakın iş yerinizde, iş hayatınızda, işle ilgili planlarınızda hem zihniniz hareketli hem çevreniz hareketli. Yani daha çok bu konularla ilgili böyle bir sürü görüşmeleriniz olacak. Yani hem arkadaş çevrenize, belki ailenizden birileriyle, belki iş yerinde birileriyle ama hep yine böyle işle ilgili. Yani ne yapmalı, ne etmeli, nasıl bir adım atmalı, ne hamle yapmalı. Hep kafanızda iş var. Yani işe odaklı olacaksınız kısacası. Diğer konuları ikinci plana atacaksınız. Özel hayatmış, oymuş, buymuş. Siz şu an gerçekten böyle iş peşinde, kariyer peşinde, ekmek peşinde bir ay geçireceksiniz ve bu anlamda olacak bütün yoğunluğunuz ön planda bu var. Bir haber alacaksınız. Gecikmiş bir haber bu. Yani şöyle, birisi yaşadığı bir şeyi veya bildiği bir şeyi, sizin de bilmeniz gereken bir şeyi saklamış, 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 söylememiş. Artık saklanamayacak bir hale gelmiş. Artık yani saklayamıyor kendisi, gücü yetmiyor. Ve size söyleyecek bunu. Yani böyle böyle olmuştu, ben sana söylememiştim. Ama bunu başı sıkışınca artık, yani baş edemeyince ve bu nedenle kızacaksınız bu kişiye. Yani istemiyorum, yardım da etmiyorum, ne halin varsa gör. Bugüne kadar niye sakladın? Belki de bu direkt sizinle ilgili bir şey de olabilir. Yani bunu bana söyleseydin ben bugüne kadar farklı davranırdım. Söylemedin, bunun sorumlusu sensin. Yani uzun zamandır yaşadığım şeyin sıkıntısı sensin. Ben enayi gibi bilmeden işte şunu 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 yaptım. Böyle bir tavır, yani bu kişiye takınacağınız tavır. Dolayısıyla bayağı sert bir azarla karşılaşacak bu kişi sizin tarafınızdan.
Güzel bir davet olabilir, bir iş teklifi olabilir, sizin başvuru yaptığınız bir yerin kabul edilmesi olabilir, bir konsolosluk vize başvurusu onayı olabilir. Yani bir yerden bir kapının size açılacağına dair, açıldığına dair bir haber gelecek. Canlarım benim, haberi getiren diyor ki buyur işte şuraya gitmek istiyordun, izin kağıdın çıktı, buyur pasaportun çıktı, gidebilirsin ya da davetiyen geldi. İşte böyle bir sevinçli haber alacaksınız, böyle havalara uçacaksınız. Yani bir anda o modunuz değişecek. Bu da ayın 20'lerinden sonra görünüyor. Canlarım benim, ayın sonlarına doğru, yani 18'inden itibaren olabilir mesela. O aralarda güzel ama bayağı böyle o ana kadar olan şeyleri hani bir anda unutup bütün gündeminize olur ya, böyle birkaç gün ağzı kulaklarda gezebilirsiniz. Yani bütün her şeyi unutup sadece o konuyla ilgili konuşmak, sadece o konuyu düşünüp gülmek, böyle bir havanız değişecek birkaç gün. Aranızda müzikle uğraşanlar var mı, yoksa uğraşmayı düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir şey var sanki, böyle farklı birkaç enstrüman var. Böyle hani seçmeye sanki çalışıyorsunuz. Yani şunu mu çalsam, bunu mu çalsam gibi. Bu enstrüman çalmayanlarınız için şöyle bir şey de olabilir. Yani ben sana bunu anlatmayı denedim. Şu şekilde anlatmayı denedim, olmadı. Bu şekilde deneyeyim, belki anlarsın. Ya da şu şekilde mi anlatmaya çalışsam acaba? Yani bir şeyde doğru enstrümanı kullanmak. Hani ben bu işi yaptım, para kazanamadım. Bir bırakayım şu işi deneyeyim. İşte onu da yaptım, onu da sevmedim, beceremiyorum. Başka bir iş yapayım, başka ne iş yapsam acaba? Bu tarz bir kararsızlık olabilir. Yani önünüzde birkaç enstrüman var ve seçmeye çalışıyorsunuz. Hangisinin sesi size hitap ediyor, hangisine eliniz daha yatkın vesaire vesaire. Bu konuda yine gündeminizde olacak yani. 3 kişiye kırgınlığınız var. 3 kişi bir arada, siz kendinizi orada dışlanmış gibi hissediyorsunuz. Yani şöyle dışlanmış derken hani bir konuda sanki yaptığınız görülmüyor. Yani arkada duruyorsunuz. Bu 3 kişi sanki böyle bir ekrana bakar gibi, 2 kişi var önlerinde, onlara bakıyor, onları konuşuyor. Hani 2 kişi dans ediyor da sanki önlerinde bu 3 kişi de oturmuş böyle sandalyelere, onları izliyor. Siz de o 3 kişinin daha arkasındasınız. Yani şöyle bir şey var. Niye hep o tarafa bakıyorlar? O ikisini görüyorlar da beni niye görmüyorlar? Yani beni neden bu tarafa, arka koltuğa ittiler de neden beni de görmüyorlar gibi. Bu bir pozisyona mesela yakıştırılacak iki kişi, hani şunu mu seçsek bunu mu seçsek, muhtar adayı, başkan adayı, her neyse, A'yı mı seçsek B'yi mi seçsek derken sizin burada ya C'yim, ben buradayım, beni de görün, ben de o seçeneklerden biriyim aslında demeniz gibi. Yani bu tarz bir dışlanma.
Dışlanma değil, görülmeme. Bu nedenle bu üç kişiye tepkiniz var ve kendinizi gösterecek bir şey yapacaksınız. Bu öyle bir zıplayacaksınız ki arkadan ön tarafa, yani sahneye doğru o iki kişinin daha üstüne çıkacaksınız. Bu şekilde kendinizi gösterecek bir hamle, bir söylem, bir şey yapacaksınız ve burada o iki kişi dahil toplam 5 kişinin de yani gözleri sizin üstünüze çevrilecek. Büyük bir farkındalık yaşatacaksınız onlara. Yani resmen o tavırlarının da bedelini ödeterek hakkınızı alacaksınız aslında. Maşallah yani iş güç böyle bayağı bir şeysiniz. Yani girişken, çok girişken, belki hiç olmadığınız kadar girişken davranacağınız bir ay yani size bir böyle hareket gelecek yani bir hadi koştur koştur diye bir ses gelecek size de böyle şey geliyor sanki yani. Fazla çaba, fazla gayret yani bir gayret geliyor size. Kısmetleriniz var, çok güzel kısmetleriniz var. Yani bakın hem aile ilişkileri düzeliyor böyle bir hanede. Yani kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. Ailenizin desteğini hissedeceksiniz. Öyle bir süreç. Hem de dışarıda da böyle kalabalığa karşı kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Yani normalde biraz böyle içinde kendinizi zayıf, tek başına ya da güçsüz hissettiğiniz durumlarda veya ortamlarda aslında güçsüz olmadığınızı, yalnız olmadığınızı, yani karşınızda 5 kişi varsa yanınızda da en azından 2-3 kişi olduğunu idrak edeceksiniz. Yani sadece daha büyük bir gruba karşı daha küçük bir grup ama yalnız başınıza olmadığınızı göreceksiniz. Yani dışarıda da eliniz güçlenecek. Özel içeride aile hayatınızda da eliniz güçlenecek. Yani o yalnızlık yok. Belki şu ana kadar bilinçli olarak böyle kendinizi ayrı tuttuğunuz, geri çekildiğiniz noktalar vardı. Onlar da artık yok. Artık böyle kalabalığa karışma, kalabalığın bir parçası olma, bireysel çalışmak yerine ekip çalışmasıyla işleri yürütme, bu böyle şeylere yöneleceksiniz. Yani bunlara ihtiyaç duyacaksınız. İyi de yapacaksınız. Bunun size getirisi yani çok güzel kısmetli şeyler olacak, dönüşleri olacak. Bunun farkını göreceksiniz. Yani keşke daha önce böyle davransaymışım diyeceksiniz belki. Bir yerden gelen bir kişi var burada. Başka yerden gelen de iki kişi var. Her iki taraftan gelen de aydınlık geliyor ama aynı ana denk gelen iki ayrı misafir gibi. Yani işte köyden iki akrabanız geldi. Aynı gün bambaşka bir yerden hiç yani ortama uyum sağlamayacak başka bir misafiriniz de başka bir yerden geldi. Şimdi ortam hani ayrı ayrı günlerde gelselerdi ikisini de çok güzel ağırlar vakit geçirirdiniz ama aynı ana denk gelince biraz böyle sıkışıklık olur ya, hem nerede yatıracağım hem Birbirine uygun insanlar değil. Birinin muhabbeti diğerine hiç uygun değil. Yapısı, kültürü vesaire. Böyle bir şeyiniz var. Yani iki taraftan da güzel misafirleriniz geliyor ama aynı anda gelmesi biraz sizi zorlayacak. Bunu şöyle de algılayabilirsiniz. İnsanın hayatına yani çok güzel şeyin aynı anda gelmesi gibi. Yani mesela hoşlanacağınız, <laughs> aşık olacağınız iki kişi aynı anda gelmesi gibi karşınıza. <laughs> Hani birinden biri, yani ikisi bir arada olmaz gibi. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz ay genelinde. Canlarım benim, falınız bu kadar sevgili oğlaklar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.